Ne var bugün okulda?
Pijama partisi.
<laughs> Pijamalarımızı giydik. Okula gidiyoruz. Güzel mi?
Ama hiç yalnız çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber mutfağa girelim istedim. Aslında yemek olarak basit bir şey yapacağım. Düdüklüye köy tavuğu koyacağım şimdi. Pilav yapacağım yanına. Salata falan böyle geçiştireceğiz. Ama kek yapmak istiyorum bugün. Instagram'da keşfette gördüm ve gerçekten milyonlar izlenmiş. Farklı bir yönü var. Portakallı bir kek olacak. Ben biraz içerisine ceviz falan da katacağım. Çok merak ediyorum. Belki çikolata parçacığı da olabilir. Sizinle beraber yapalım istedim. Güzel olursa sizler de denersiniz daha sonrasında. Portakalı bütün bir şekilde koyacağız. O aşamayı zaten sizlerle paylaşacağım. Öncelikle köy tavuğumuzu koyalım çünkü onun pişmesi zaman alıyor. Bunu düdüklüde haşlıyorum. Sonra tereyağında güzelce baharatlarla böyle tavuk pilav yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Sinan da ben de ikimiz de çok seviyoruz. Bunların hepsini böyle kabuklu bir şekilde dilimleyip kek yapacağız. Çok merak ediyorum. Özellikle kabuğunun acılığı gelir mi diye onu merak ettim. Normalde hani rendelerken de o beyaz kısmına gelmemeye çalışıyoruz. Ama gelmediğini iddia ediyorlar. Bakalım şimdi göreceğiz.
3 yumurta demiş ama bana 3 yumurta normalde fazla geliyor. Umarım kokmaz. Yani kokusundan rahatsız oluyorum. O yüzden çok böyle 3 yumurta kırasım gelmiyor ama bunlar da küçük. Büyükse 2 tane kırın. Bu kadar şeker ekliyorum. Bir su bardağından birazcık az. Kek harcını, portakalları falan bayağı bildiğiniz ezecek, püre şekline gelmesi gerekiyor. Bunu blenderdan geçirmek yerine aslında smoothie makineniz varsa onda 2 dakikada yaparsınız. Blenderda açıkçası birazcık zor oldu benim için. Yani problem mi değil ama varsa smoothie makineniz aklınızda olsun, onunla yapın. Benim sonradan aklıma geldi. Artık bulaşık çıkarmak istemedim. Şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Ben ayçiçek yağı kullanmadığım için o yüzden zeytinyağı koydum. Ununu ekleyeceğiz. Kabartma tozu ve vanilyasını. Sonra makinede çırpacağım. Elinizle de çırpabilirsiniz. Ben vaktim olmadığı için o yüzden makineyi çalıştırdım. 2 su bardağı kadar da elenmiş un ekleyeceğiz. Süt falan eklenmiyor bu arada tarife. Süt alerjisi varsa çocuğunuzun onun için de güzel bir tarif olabilir eğer tadı güzel olursa. Kekim hazır. Tadını şu an bilmiyorum ama beklediğim gibi kabarmadı. Yani o tarifte baya baya kabarık bir kekti. İçerisine sadece ceviz ve çikolata koydum. Yani onun da kabarmaya engel olacağını pek düşünmüyorum. Şu an çok sıcak ama küçük bir dilim kesip en azından tadına bakmak istiyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Harç çok olur diye düşündüm. O yüzden büyük kek kalıbına yaptım. Aslında büyük kek kalıbına gerek yokmuş. Bu tam böyle baton kek kalıpları için bir porsiyon. Bakalım tadı umarım güzeldir. Tarifte 1 saat pişirin diyordu. Ben artık böyle baktım 40 dakikaya doğru gidiyor. Yanmaya başlıyor. Benim fırınım gerçekten çok hızlı pişiriyor. Acayip bir şekilde. Yani söylenen tariflerin yarı süresinde pişiriyor fırınım. Arçelik'in fırını bu arada, Ankastre. Gerçekten çok iyi o konuda. O yüzden 1 saat falan tutmadım ben. Kendi fırınınıza göre bakarsınız. Yani normalde keki ne kadar sürede pişiriyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama içi çok güzel bakın. Bayağı yumuşacık. Bayağı güzel olmuş. Hatta markette hazır satılan böyle üzümlü kek falan var ya, portakallı üzümlü. Tam onun tadında. Bayağı güzel olmuş tadı. Normal kekten farklı. Ben içerisine ceviz ve çikolata da koydum. Tercih meselesi. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ben çok beğendim. Yani bu biter. Kesin yeriz yani.
Güzel. Harcı kek kalıbının içerisine döktüğümde zaten incecikti yani. O yüzden de anca bu kadar kabardı. Yani kabarmadı gibi görünüyor. İçi zaten puf puf. Yani bu puf puf olması için zaten kabarması gerekiyor. Tavuğum pişti. Altını kapattım. Şu anda düdüklünün kendisini o sıcaklığa atmasını bekliyorum. Ben acele etmiyorum. Olmadı oğlum okuldan alıp geldikten sonra zaten 2 dakikada yaparım. Pilavım da şu an pişmek üzere. Daha altını kapatmadım. Birazcık dinleneceğim. Sonra da artık oğlumu almaya giderim. Sinan'ı okuldan aldım geldim. Şöyle tereyağı koydum. Bu arada ben artık tereyağı değil saf yağ alıyorum. Tereyağı bayağı bir midemi yakmaya başladı. Uzun zamandır devam eden bir şeydi. Geçen günde bulunca aldım denedim. Özellikle kahvaltıda gerçekten midemi yakmıyor. Eğer öyle bir probleminiz varsa mutlaka bir deneyin. Tavuğu güzel bir şekilde didikledim. Şimdi üzerine baharatlar ekleyeceğim. Altında tereyağı var. Birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Tatlı pul biber, zerdeçal, tuz, karabiber. Yine hani isteğe göre değiştirilebilir elbette. Ben hep böyle yapıyorum. Tavuğu haşlarken tuz koymuyorum. Et sertleşmesin diye. Doğru bilgimi bilmiyorum ama genelde koymam. Ete de aynı zamanda tavuğa da eklemiyorum. Azıcık karabiber. Yemeğimiz hazır. Görüntüsü bu şekilde. Böyle baharatlandırdığım zaman da gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Normal market tavuğundan tamamen farksız bir tavuk bu arada. Tadı, lezzeti farklı oluyor. Yani bulabiliyorsanız deneyin. Gerçekten çok lezzetli. İkinci günden herkese selamlar. Burada görmüş olduğunuz tüm eşyalar TV ünitesinin içerisine yerleştirilecek. Daha öncesinde biliyorsunuz ki ben şifonyer kullanıyordum. Oğlum TV ünitesine tırmandığı için o yüzden öyle bir çözüm bulmuştum. Allah korusun üzerine devirir falan diye duvara monte etmek yerine şifonyer tercih etmiştim. Şimdi de birazcık sıkıldım. Değişiklik istedim. Aynı zamanda işte artık oğlum büyüdü. O yüzden dedim ki ben buraya güzel bir TV ünitesi yaptırayım. Aynı zamanda güzellik bana yetmiyor. Çünkü 2+1 ve depolama alanım çok az. Çok fazla ben gereksiz eşya aslında bulundurmuyorum evde, biliyorsunuz. İhtiyacımsa duruyor. İhtiyacım değilse elimden çıkarıyorum. Bu TV ünitesini de Ikea'da beğenmiştim ama Ikea'dakinin yüksekliği çok az geldi bana ve depolama alanı olarak yetersiz geleceği için özel yaptırdım. Bayağı oldu aslında yaptıralı ama içerisini inanın düzenleyemedim. Sürekli eşyaları tıkıştırıyordum. Şimdi çıkardım, güzelce yerleştirelim. Hem sizlere de fikir olsun istiyorum.
Gerçekten şifonyerden daha çok eşya alıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Eğer böyle benim gibi hani küçük bir eviniz varsa depolama alanı olarak hem de böyle güzel dursun istiyorsanız bu tarz bir şey yaptırabilirsiniz. Rengi size kalmış. Ben beyaz tercih ettim. Şimdi gösteriyorum. Öncelikle çok ağır bir kutum var. Geçen gün Hepsiburada'dan yeni yıl hediyesi olarak geldi. Şimdi bunun içerisinde kullanmadığım, açılmamış kozmetik, cilt bakım ürünü, hediye gelen çorap, ne bileyim böyle oda kokusu falan filan. Bunları yerleştirdim. Gerçekten çok ağır. Bu arada bu içindekiler kalmayacak. Şimdi arkadaşlarımla falan paylaşacağım. İhtiyaçları varsa hani alsınlar diye. Çünkü ben bu kadar ürünü zaten bitiremem. Çok fazla. O yüzden bunların hepsini böyle bir kutunun içerisine toparladım. Bakın o kutu tamamen sığdı buraya. Ve şimdi ben bunun üstüne yan kısmına da bir sürü şey koyacağım. Şifonyer olduğu zaman da buraya ben bu kabloları, ondan sonra işte ıvır zıvır şeylerini koyuyordum. Şimdi bunun üzerinde yer olduğu için bu kutu da sürekli açılan bir kutu olmayacağı için oraya yerleştiriyorum. Normalde bunlar bir çekmecenin içerisine koyuyordum. Şu anda bakın bir kısmını dolabın bir kısmına sadece bu kadar eşya sığdı. Gerçekten çok iyi. Ağırları alta koyuyorum. Şimdi buraya da diğer eşyaları koyacağım. Bu kutuların içerisinde benim temizlik bezlerim var. Yer bezi, cam bezi, işte bilmem balkonları, camlarını silerken kullandığım şeyler. Normalde bir çekmeceye 3 tane bu sığıyordu. Şimdi buraya 4 tane bile sığabilir. Hatta bundan bir tane daha alayım. Daha nizam bir şekilde durur. Burayı da bu şekilde ayarlamış oldum. Şurada bir kısım daha var aslında. Bakın şöyle bile yapabilirim. Şifonyeri kullandığım zaman çok öne geliyordu. Gelme sebeplerinden bir tanesi de arkada üçlü priz kullanıyor olmamdı. Ve geçiş alanını daraltıyor. Zaten burada masa var. O yüzden de ustadan rica ettim. Buraya getirdikten sonra burayı keser misiniz dedim. Şimdi benim bu modemim falan normalde TV ünitesinin üzerinde duruyordu. İşte bu kablolar olduğu için düşünün yani bayağı bir hani nereden baksanız şuraya kadar gelmiş oluyordu. Bu çok iyi oldu. Gerçekten alandan kazanmış oldum. Evet, burayı belki çok kullanamayacağım ama bunun köşesinde değerlendiririm diye düşündüm. Hep böyle Trendyol'un <laughs> Hepsiburada'nın kutularını kullandım. Bunları kıyamamıştım atmaya. Gerçekten o kadar kalın ve güzel ki. Hani kıyamadım. Hatta bakın bunun içerisinde ayna falan var. Bu Kasım hatırası olarak gönderilmiş. Bunun içerisine saat ve gözlüklerimi koydum. Bir tane büyük boyu var. Bunu da Aralık ayında mı göndermişlerdi? Öyle bir şey. Hatta notu bile içerisinde duruyor. Ha, Milla paketiydi bu. Bunun içerisine süpürge başlıklarını koydum. Böyle kapağı da çok kolay bir şekilde de kapandı. Normalde başka bir kutu kullanıyordum. Onun kapağı kapanmıyordu. Kablolu süpürgemin kutuları. Bunlar da buraya sığacak.
Hatta bunu köşeye bile alabilirim. Vallahi çok güzel oldu. Tam sığdı. Bunun içerisinde takılarım var. Bunu da buraya koyacağım. Burada sadece böyle köşe kaldığı için ben makyaj malzemelerimi getirdim. Şöyle buraya koydum. Aslında bunları da yıkasam güzel olurdu ama şu an vakit kaybetmek istemiyorum. Aynı zamanda yemek hazırlamam gerekiyor. Parfümlerimi de bunu birazcık ittirirsem buraya koyabilirim. Çekiyor mu modem, çekmiyor mu diye belki merak edenleriniz olacaktır. Hiçbir problem yaşamadım. Şu anda yatak odasında dahi güzel bir şekilde çekiyor. Belki evin metrekaresi küçük olduğu için de olabilir. Şu anlık bir problem yok. Burayı kapatıyorum. Buraya saç şekillendiricimi koyacağım. Aslında ben saçlarımı yatak odasında düzeltiyorum ama şimdilik orayı düzenlemedim. Belki geri oraya alabilirim. Burada boş yerim olduğu için ikisini de buraya koydum. Zaten bilgisayarımı ve günlük kullanmış olduğum not defterim, onları yerleştireceğim. Bunlar sürekli elimin altında olması gereken böyle not defterlerim, kalemlerim, işte evraklar var şu anda. Birkaç işle uğraşıyorum. Onları böyle buraya koydum. Telefon tripodum. Sonra şarj kabloları. Burada işte kalemlerim. Hatta bunu aşağıya koyayım. Saatim bu ara şu silikon kısmı alerji yapıyor. O yüzden kullanmıyorum. Bu da bilgisayar için. Bu kısım zaten dolu. Tekrar düzenlemeyeceğim ama göstereyim sizlere. Burada yüzey temizlik mendilleri, peçeteler, ıslak mendiller hepsi bu şekilde. Bayağı bir şey var ama içerisinde arkaları bile bunların bakın şöyle dolu. İşte burada da böyle hediye paketinin içerisinde oda kokusu gelmişti. Şimdi onu da açacağım. Ay çok güzel kokuyor. Bir de bakın şöyle koku taşı var bunun. Normalde 4 taneydi ama ben 2 tane koyacağım. Çok tatlı değil mi? Kokusuna da bayıldım. Ben bunu aksesuar olarak bile kullanırım. Çok güzel. Ay nazar değdirdim. Şu mumu elimden düşürdüm şimdi. Daha doğrusu iç kısmı çıktı sadece. Bu bereket mumu. Trendyol göndermişti.
O kadar güzel kokuyor ki. Burayı boşaltırken yatağın altına koymuştum. Odaya her girdiğimde yatağın altından bile koku buram buram geliyor. Yakmadım. Böyle buraya koyacağım onu da. Şimdi sizinle çok güzel bir tarif deneyelim istiyorum. Ben bunu Instagram'da yine keşfette gördüm. Çok merak ettim. Salatalıktan sushi hazırlayacağız. 2 tane büyük boy salatalık aldım. Ton balığı, sonra avokado, dilimledim hepsini. Havuç, labne peynir, susam, bir de tabii ki soya sosu. Bir tane soyacak olması lazım. Bıçak. <laughs> Sonra spatula. Spatulayı da labneyi yaymak için kullanacağız. Şimdi detayları da zaten sizlerle paylaşacağım. Umarım çok güzel bir tarif olur. Ve bu Ikea'nın, bu da Victorinox. Victorinox gerçekten çok incecik yapıyor. Denemek için önce Ikea'nınkini de denedim ama o bir tık daha kalın. Şimdi soyacakla şöyle dilimliyoruz. Şöyle yarısı içine gelecek şekilde yapıyorum ki, çünkü biz bunu daha sonra saracağız ya. Sardığımız zaman açılmasın salatalıklar. Bir tanesi yetmezse diğer salatalığı da yapacağım. Bunları eşit boylarda düzleştireceğiz. O yüzden şöyle fazlalıklarını kesiyorum. Peçeteyle salatalığın suyunu alacağız. Labne var. Havuçları bununla yaptım. Normalde rende kullanacaktım ama bununla böyle uzun uzun daha güzel oldu. Ton balığı koyuyorum. Avokadoları ekliyorum. Böyle uzun uzun dilimledim. Birazcık susam.
Sarma zamanı, <laughs> umarım yapabilirim. Aslında var ya, şu malzemeleri biraz uca doğru koysaydık katlamamız daha kolay olurdu. Birazcık kaydırayım şöyle. Çubuklarım olmadığı için elimle yiyorum. Başka türlü çatalla falan yapamam zaten bunu. Soya sosu. Tadı inanılmaz iyi. Gerçekten deneyin. İçerisine tuz yok. Soya sosuna bandırdığımız için o yüzden o tuz dengeleniyor. Çok iyi olmuş gerçekten. Keşke salatalıklar hani bir tık daha büyüğünü bulabilseydim. Öyle olsaydı muhteşem olurdu hani sarma falan da. Ama yine de muhteşem. Hepsini yiyip bitireceğim. O kadar güzel yani. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Burada da artık kapanışı yapayım istedim. Her salı ve cuma günü biliyorsunuz ki artık kanalımda düzenli olarak video geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.